Merhaba arkadaşlar. Bugün trileçe tarifiyle sizinle birlikteyiz. Trileçe tarifimize başlıyoruz. 4 adet yumurta ve 1 bardak şekerle önce çırpıyoruz 8 dakika. Neredeyse mayonez kıvamına gelene kadar çırpacağız. Yumurtaların büyüklüğü ve küçüklüğüne göre de değişebilir. Yumurtalarınız büyükse 3 tane yumurta ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar 4 dakika çırptık. 4 dakika sonucu şu kıvamı aldı. Bir 4 dakika daha karıştıracağız ve kıvamını alacak. 8 dakika karıştırdık. Şimdi diğer ürünlerimizle bir araya getireceğiz. Şöyle bakayım. Şekerimizin iyice erimesinden emin olacaksınız. 1 bardak un. Kasemiz biraz küçük geldi. Ve bir tepeleme kaşık un. Bir vanilya, işte bir kabartma tozu. Bir de bir şekerli vanilya. Havasını söndürmeden karıştırıyoruz. Kabımız biraz küçük geldi. Kabımızı değiştirmemiz lazım. Daha geniş bir kaba koyduk. Sizlerden özür diliyoruz. Şöyle alttan üste doğru havasını söndürmeden yapıyoruz bunu. Homojen hale gelene kadar karıştırıyoruz. Evet, şu anda homojen hale geldi ve tepsimize döküyoruz. Orta boy borcam seçtik. Evet. Tepsimize döktük. Şöyle bir iki kere vuruyoruz. Bu hava şeyleri insin diye havası. Şimdi fırınımıza atıyoruz. 180 derece fanda çalıştırıyoruz.
Trileçenin süt sosu için 4 bardak sütümüzü koyuyoruz. Çok sütlü olmasını istemiyorsanız azaltabilirsiniz. Ama orijinalinde bol sütlü oluyor. 4 bardak. Ve bir krema koyuyoruz içine. Çünkü trileçenin anlamı 3 çeşit süt olması demek. Manda, keçi, bir de inek sütü. O olmadığı için krema karıştırıyoruz o tadı almak için. Ve 4 kaşık şekerimizi ilave ediyoruz. 4. Bunu karıştırıyoruz şekerimiz eriyene kadar. Kekimiz soğuduktan sonra bunu üstüne döküyoruz. Trileçemiz oldu. Birazcık. Oh, çok güzel olmuş ve çok güzel kabarmış. Tam istediğimiz gibi. Baya kabarmış. Soğuduktan sonra süt sosumuzu döküyoruz. Şimdi kürdan yardımıyla deldireceğiz hepsini. Sosumuzu güzelce içine alsın diye. Ve sonra karamel sosumuzu da kendimiz yapıp üstüne dökeceğiz. Şimdi karamelimiz için bir bardak şekerimizi kalın tabanı olan bir tavada eritiyoruz. Kesinlikle eriyene kadar kaşık değdirmiyoruz. Yavaş yavaş eriyecek kısık ateşte. Şu anda tam açtım. Şimdi ama kapatacağım biraz daha. Şu anda erimeye başlıyor. Ve kısık ateşe getirdik. Şöyle tavamızı sallayabiliriz. Şu anda erimeye başlıyor. Hepsi eridikten sonra bir tahta kaşıkla karıştıracağız. Bütün aşamasını size gösterelim. Ya da şu spatula ile de olabilir. Şimdilik hiçbir şey değdirmiyoruz. Şekerimiz hepsi eriyene kadar. Karamelin bir rengi var. Yanmayla normal karamel biraz birbirinden farklı oluyor. Çok dikkatli olun. Şu anda karamelimiz eriyor.
Kekimiz de soğuyor ve süt sosumuzu da yaptık. Birazdan üstüne dökecek, soğumasını bekliyoruz. Sütümüzün içine krema, 4 kaşık şeker ve 4 bardak süt. Karamelimizin içine de 1 kaşık tereyağı ve 1 bardak süt koyacağım ben. Ama şu anda erimesini bekliyorum. Eridikten sonra 1 kaşık tereyağı koyacağım. Bu aşamalarını da size göstereceğim. Ne şekilde olacağını filan hepsini size göstereceğim. Şu anda eridi. Biraz daha bekliyoruz. Kısık ateşte olacak. Ama gerçekten evde yapılan karamel çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Yaptığınızda tadından anlayacaksınız. Şu anda hala bekliyoruz. Kısık ateşte olduğu için biraz uzun sürüyor. Eriyor şu anda. Tüm şeker eridikten sonra tereyağını ilave edeceğiz. Şimdi bir kaşık tereyağımızı ekliyoruz. İçine süt yerine süt kreması da ekleyebilirsiniz. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz. Biraz şekerlenecektir, korkmayın. Yavaş yavaş karıştırdıktan sonra eriyecek o. Kıvamın açık olduğunu düşünecekseniz gıda boyasını da koyabilirsiniz ama ben koymuyorum ve tasvip etmiyorum. Şu anda sıvı görünüyor olabilir ama ocaktan aldıktan sonra, bekledikten sonra bu yoğunlaşacak. Tam kıvamını alacak. Kesinlikle korkmanıza gerek yok.
Bu soğuduğunda biraz daha yoğunlaşacak ve tam istediğimiz kıvamı elde edeceğiz. Yaklaşık 5 dakika ocakta duruyor şu anda. Şu anda ocaktan alıyoruz ve şu şekilde birazcık soğusun. Yaklaşık 4 dakika soğutuyoruz. Bunu beklemeye bırakıyoruz. Şu anda süt sosumuzu ekliyoruz. Her tarafı ıslanacak şekilde döküyoruz. Kürdanlarımızla deldirdik. Ve süt sosundan sonra 4 saat bekletirseniz gerçekten çok güzel olur. Ama sizin görmeniz için biz o kadar beklettirmeyeceğiz. Yarım saat dolaba koyacağız ve daha sonra sosunu dökeceğiz. Karamel sosunu. 4 saat sonra dibinde hiç süt kalmayacak. Kekimiz bütün sütü emecek, içine alacak. 4 bardak süt, 4 kaşık şeker ve bir süt kreması. Evet. Şu şekilde. Şu anda buzdolabına alacağız. Krem şantisini yapıyoruz. Ağır olmasını istemiyorsanız krem şantili yapmayabilirsiniz. Ama ben krem şantili tercih ediyorum. Bu şekilde daha çok seviyorum. Evet. Evet, şu anda krem şantisini döküyoruz. Şu şekilde. Gerçekten aynen hazır gibi oluyor. Hatta daha güzel oluyor.
Şu anda kıvamı oldu. Sıcakken karamelimizi döktüğümüz için biraz krem şantimiz sıvı haline geldi. Siz bekletirseniz çok daha iyi olur. Beklettikten sonra, iyice soğuduktan sonra dökerseniz çok daha iyi olur. Şu anda sizin için keseceğiz. Daha geniş spatulamızı alalım. Trileçemiz hazır. Şu şekilde gayet güzel oldu. Şu anda sizin için servis tabağımıza alıyoruz. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.